Dinleme modundan dinlenme moduna doğru geçin. Güzel derin nefeslerle beynin sol tarafından sağ tarafına doğru alın enerjiyi. Ve şimdi yukarıya doğru yükselmenizi isteyeceğim. O enerjiyi yukarıya doğru, sanki böyle bir tüm insan sistemini izleyen, gözlemleyen gözlere doğru yükselin. Sizi tepeden izleyen bir çift göz olun. Enerji orada şu anda. Bu meditasyonu sevme kapasitenizi arttırmak, sevgi alışverişinizi dengelemek ve farkında olmadan verdiğiniz gücünüze yeniden sahip çıkmak için yarattım. Şimdi kendinizin yedili çakra sistemini gözlemlemeye başlayın tepeden. Kök çakramız var, kuyruk sokumumuzun altında. Çift taraflı görün orayı. Bedenimizin önünden böyle spiral şeklinde bir enerji giriyor ve arkasından çıkıyor gibi. Sakral çakramız var, göbek deliğimizin birkaç parmak altında. Gene çift taraflı görün enerjetik akışı oradaki spiral şeklinde ön taraftan girip hemen arkasından çıkıyor gibi. Midemizde solar plexusumuz var, orayı bir görün. Enerji gene spiral şeklinde midenin ön tarafından giriyor ve arkasından çıkıyor gibi. Kalp bölgemiz var. Yine aynı şekilde kalp bölgesinin enerjisi, kanalı, evrene açılan kanalı önden giriyor ve arkadan böyle bedenimizin ön tarafından giriyor ve arka tarafından çıkıyor gibi. Boğaz çakramız var. Sonra üçüncü göz iki kaşın arasında ve tepe çakrasıyla da yukarıya doğru yükselin. Çok hızlı bir şekilde gözlemleyin yedili çakra sisteminizi bedeninizde. Şimdi şu soruyu soracağız. O soruyu sormadan önce o yüzden gözlemleme kısmını biraz daha şöyle bir bakarak, alıcı gözle bir bakarak çakra sisteminizi tekrar bir hatırlayın, gözden geçirin.
Sorumuz şu. Bu yedili çakra sistemimde gücümü, cesaretimi, dirayetimi bedenimin en çok hangi bölgesinden akıtmışım? Bunu bedensel ve enerjetik farkındalıkla görmeye bakın. Mantık değil, daha böyle bir bedensel farkındalık, güç nereden akmış, enerjetik bir farkındalık, enerjiniz en az nerede var ve sanki yerine gelmemiş, geriye gelmemiş. Gücünüz en çok nereden akmış? Bedensel ve enerjetik farkındalıkla bir süzün yedili çakra sisteminizi. O his geldiğinizde orayı bir bulun. Hiçbir şey gelmiyorsa bu bir başlangıç, onu hatırlatın kendinize. Tekrar edebilirsiniz bu meditasyonu. Tekrar ettikçe hissedeceksiniz. Ve o bölgeyi bulunca elinizi o çakranın üzerine koyun. Elinizle bir sıcaklık gelsin oraya. Atıyorum boğaz çakrası mı en çok gitti, sızdı, enerji geri gelmedi. Veya midenizin oradaki solar plexus mu? Neresiyse en çok. Oraya ellerinizi koyun ve gücünüzü, enerjinizi geriye çağırmaya başlayın. Oradaki sızı, sızmış olan, oradaki sızıntıyı sanki aynı zamanda hem kapatıyoruz, artık bir daha sızmayacak oradan. Hem de şimdiye kadar sızan ne varsa geri geliyor. Ben bir süreliğine susuyorum. Siz bir süre hem oradaki sızıntıyı kapatıyorsunuz ellerinizin yardımıyla, desteğiyle, sıcaklığıyla. Hem de zihinsel bir çalışma yapıp geri gelmemiş olan gücünüzü geriye çağırıyorsunuz.
Güzel, yumuşak, sakin nefeslerle ana doğru gelin. Ne olduysa o oldu, ne hissettiyseniz onu hissettiniz. Ne kadar olduysa o kadar oldu. Ana doğru gelin. Eğer bir parça baş dönmesi olduysa, bedende bir e, titreme olduysa, bir uyuşma olduysa çok çok doğal. Ayaklarınızın altını hissedin. İyice bedene doğru taşıyalım enerjiyi.
Eğer devam etmek isterseniz veya tekrar etmek isterseniz her zaman tekrar edebilirsiniz bu meditasyonu. Gücünüzü geri almak, enerji sisteminizde, enerji bedeninizde kendinizi ve varlığınızı hissetmek çok önemli. Hayatı daha dengeli, akışkan ve zengin yaşayabilmek için. Bunu hatırlatın kendinize şimdi. Ve kalbinizi açın. Bir süre tüm odak, dikkat, enerji kalp bölgesine yoğunlaşsın. Kalbinizi açın. Gücümü geri alıyorum. Cesaretim ve enerjim benimle. Bu cümleleri söyleyin. Gücümü geri alıyorum. Cesaretim ve enerjim benimle. Ve ben bu hislerdeyken kalbim kat be kat açılmaya, doğal olarak açılmaya devam ediyor. Ellerinizi kalbinizde buluşturun. Kalbiniz ellerinizin yumuşaklığını ve sıcaklığını hissetsin. Ellerinizde kalbinizin varlığını, kalp bölgenizin manyetik alanını hissetsin. Bir organdan bahsetmiyoruz kalp derken. Kocaman, tüm hayatı yaratan, evrenle bağ kuran bir manyetik alandan bahsediyoruz kalp bölgesi derken. Çok değerli. Ve bu hisleri yaşadıktan sonra yavaş yavaş meditatif alanınızdan çıkmaya başlayabilirsiniz.